Sanayi devrimi 18. yüzyılın sonlarında kas gücüne dayalı faaliyetlerin bırakılıp makine gücüne geçilmesidir. Rönesans ve reform hareketleri başta özgür düşünce, bilim ve teknik alanda önemli değişimler yarattı. Ardından coğrafi keşiflerle Avrupa yeni diyarlar keşfetti. O dönemde zenginlik güç demekti. Zengin olma isteği ülkeler arasındaki rekabeti arttırdı. Rekabet ortamı artınca denizcilik alanında yeni gelişmeler yaşandı. Denizcilerin daha az hasta olması ve uzun yollara dayanabilmesi için yeni yöntemler geliştirilmeye başlandı. Buharlı makinenin icadı bu devrim için başlangıç oldu. Diğer adıyla endüstri devrimi İngiltere'de başlamıştır. Daha sonra kıta Avrupa'sına yayılmış, oradan da tüm dünyayı etkisi altına almıştır. Bu devrimin en önemli parçaları olan büyük makineler ev üretimi için elverişli değildi. Bu yüzden evler yerine daha büyük alana sahip olan yerlere gidip çalışma sistemi oluşturuldu. Bu süreçte fabrika sistemi ortaya çıkmış oldu. Devrimle birlikte işçi sınıfı bilinçlenmeye başladı. Köyden kente büyük göç dalgaları yaşandı. Büyük şehirler kuruldu. Bu şehirlerde çarpık kentleşme ve gecekondulaşma oranları çok yüksek oldu. Bütün bu gelişmeler sonucunda insanların yaşama bakışları değişti. Daha önceden sadece hayatta kalabilmek için çalışıyorlardı. Bu sürecin gelişmesiyle birlikte sosyal konum olarak üst sıralara çıkmak için çalışmaya başladılar. Toplum nezdinde ekonomik olarak büyük değişimler yaşandı. Yaşanan bu radikal değişimler yüzyıllar sonra bile dünyayı etkilemektedir ve etkilemeye devam edecektir.